Sigorta gündemiyle karşınızdayız. Şimdi bu hafta öne çıkaracağımız en önemli not aslında asgari ücret artışının B E S'e olan katkısı. Şimdi yüzde otuz artırılarak asgari ücretin beş bin beş yüz liraya çıkmasıyla aslında B E S yatırımcılarına da iyi bir destek olduğunu söyleyebiliriz bunun. B E S'te devlet katkısı en fazla brüt asgari ücretin yüzde otuzu kadar olabiliyor biliyorsunuz ki. Normalde bu yıl B E S yatırımcıları gönüllü B E S'te altmış bin kırk sekiz lira ve otomatik B E S'te de aynı miktar kadar birikim yaparsa toplam yüz yirmi bin doksan altı liralık tasarruf karşılığında yılda otuz altı bin liralık devlet teşviği alabilecekti. Fakat şu an e, bu asgari ücret artışından sonra B E S yatırımcıları sadece gönüllü B E S'te altmış sekiz bin liranın üzerinde alacak. Yani altmış bin rakam olan altmış sekiz bine geldi gönüllü B E S'te. E, oradaki birikime karşı yirmi bin altı yüz elli iki lira alacakları var. Otomatik B E S'te de kırk bir bin üç yüz dört lira katkıdan faydalanacaklar. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılı için aslında beş bin beş yüz seksen lira daha fazla devlet katkısı sunulacak. En sıcak gelişme son asgari ücretten sonra bu. Oradaki aylık gönüllü artı otomatik B E S olarak bakacak olursak da teşvik rakamlarına geçen sene üç bin iken şimdi üç bin sekiz yüz seksen ikilere çıkmış olacak. Bu başlıkla beraber gündemde neler var sigorta gündeminde? Hemen gelin bakalım isterseniz öne çıkan başlıklarda biz neyi konuştuk? Hem geçen hafta hem de bu hafta boyunca yine konuşacağımız özellikle ana gündem. Şimdi Acıbadem Sigorta'dan açıklamalar var. Acıbadem Sigorta'dan Eroğlu dedi ki T T B'nin asgari ücret tarifesinde katsayı değişikliği e, özellikle satın alma fiyatlarımızda değişikliğe sebep olacak dedi. Doğal olarak tabii önümüzdeki süreçte oradaki satın alma fiyatları değişecek asgari ücret artış, arttığı için her sektörde olduğu gibi sigorta sektöründe de Acıbadem Sigorta böyle yorumlamış bunu. Ee, yine Allianz'dan e, gelen açıklama bu değişim mevcut durumda daha da aslında zorlaşacak. Sağlık sigortası e, sektörünün taşıdığı yükü ağırlaştıracak demiş. Türk Tabipler Birliği'nin açıkladığı yeni tarife sağlık sigortasında sektöre gene ciddi bir yük olması bekleniyor. Zaten yeni tarife sağlık sigortalarında yük artacakken buna ek olarak asgari ücretinde gelmesi sektörün maliyet baskısını daha da arttıracak. Allianz da buna dikkat çekmiş. Özellikle taşıdığımız yük artacak demiş. Türk Tabipler Birliği'nin açıkladığı yeni tarifeyle beraber. Geçelim Anadolu Sigorta'ya. Anadolu Sigorta ne söylemiş? Bu tarz fiyat artışları bizi çok mutsuz ediyor. Çünkü poliçelere yansıtmak durumunda kalıyoruz demiş. Yine sağlık sigortalarında özellikle poliçelerin bundan sonra fiyatlarının artabileceğine dair. Maher Holding'ten de yeni tarife sigortalıları daha da yüksek bir primle poliçe satın almakla karşı karşıya getirecek demiş. Şimdi bu başlıklardan sonra devam edelim. Sağlık sigortası e, tarafında bunlar var. Bu, daha doğrusu son Türk Tabipler Birliği'nin açıklamasından sonra sağlık sigortasındaki prim rakamlarının bu şekilde artması bekleniyor dedik. Başka hangi gelişmeler var yurt içi sigorta e, gündeminde? Bereket Sigorta ve Bereket Emeklilik'te Genel Müdürlük görevine Faruk Gökçen getirildi. Bunu aktaralım. Rey Sigorta'dan açıklama, sürdürülebilirliğe dair bir açıklama var. Sürdürülebilirlik konusu kurumsal firmalar için en önemli başlıklardan biri demiş ve Tarsim'e ilişkinde Batı Karadeniz bölgesinde meydana gelen sel afetinden etkilenen üreticilere yanınızdayız e, duyurusu e, burada yayınlanmış. Şimdi yurt içi gündemde bu başlıklar ve sağlık sigortasındaki son prim artışları dedik ama bir de rakamımız var. Yurt dışına gelmeden önce e, o e, hemen e, rakamları da hatırlatalım. <clears throat> Mayıs itibariyle sağlık sigortalarındaki prim üretim rakamı nereye geldi diye özellikle payların gerilediğini görüyoruz. Şimdi e, hastalık sağlık sigortalarında yirmi iki, iki bin yirmi iki Mayıs'ta e, on milyar yüz altmış yedi milyonken pay yüzde on altı nokta yetmiş şu an iki bin yirmi iki Mayıs itibariyle. iki bin yirmi bir Mayıs'ta bu rakam beş milyar altı yüz on beş milyon seviyesindeydi ve yüzde on yedi nokta kırktı. Dolayısıyla geçen sene Mayıs'la bu Mayıs'ı karşılaştıracak olursak prim üretiminde toplam sağlık sigortasının e, toplam prim üretiminden aldığı payda yüzde seksen bir nokta onluk bir değişim olduğunu görüyoruz. yüzde on yedilerden geçen seneki pay bu sene yüzde on altı nokta yetmişe gerilemiş. Değişim yüzde seksen bir nokta on. Yani aslında şunu hatırlatalım. iki bin yirmi bir Mayıs'ta beş nokta altı milyar çok daha düşük. Tabii ki bu yıl on nokta on altı milyara geldi ama alınan payda sınırlı da olsa bir gerileme var. Onu da aktarmış olalım. Ve gelelim şimdi buradan yurt dışı gündeme. Yurt dışı gündemde neler var ona bakalım. Yurt dışı sigorta gündeminde Berenberg'den bir açıklama var. Berenberg, sigortacılar olası bir resesyonu aslında nispeten iyi hazırlanmış durumdalar demiş. Bu oldukça önemli bir açıklama çünkü tüm dünyada bir talep daralması olacaksa şayet başta tabii hizmet sektörü ve oradaki istihdamın, tüketimin azalması bekleniyor. Burada baskı olması bekleniyor. Finans sektöründe baskı bekleniyor ama finans dışında sigorta sektörü için aslında birçok kurum resesyona daha hazırlıklı olunduğunu, zaten primler, maliyetler, fiyatlamalar önceden karar verildiği için biraz daha korunaklı olduğunu söylüyorlar. E, Berenberg de buna dikkat çekmiş. Yine yurt dışı sigorta gündeminde Allianz ile H S B C Asya'daki önemli e, pazarları kapsayan bir münhasır banka e, reasürans dağıtım anlaşmasını on beş yıllık bir uzatma anlaşması imzalamışlar. Allianz ve H S B C'nin oradaki Asya'daki e, pazarındaki işbirliği artıyor ve Sompo Japon'da da kömür şirketlerine yatırım yapmayı Reddeden ilk Asyalı sigorta şirketi olmuşlar. Son dönemde enerjide yaşanan biliyorsunuz arz güvenliğindeki sıkıntı kömür talebini arttırmıştı. Sektöre dair sigorta beklentileri vardı. O tarafta ne olacak diye özellikle talep. Fakat Sompo diyor ki biz buraya yatırım yapmayı reddediyoruz ve ilk Asyalı sigorta şirketi olduk. Öne çıkan başlıklar böyle bu hafta sigorta gündeminde. Hafta boyunca neleri e, konuşacağız aslında birçok e, başlık var. E, ağırlıklı olarak tabii burada önemli başlıklardan biri e, hafta boyunca BES'e katkı, asgari ücretin katkısı önemli olacak. E, buradaki e, açıklamalar önemli ve geçtiğimiz hafta yine e, Özgür Obal'ın açıklamaları vardı biliyorsunuz e, T S B'den. Önümüzdeki süreçte hem e, genel olarak Türkiye büyümesi, sigorta sektörünün büyümesine dair bunları da yine e, takip etmeye devam edeceğiz diyelim ve gidelim kısa bir araya.